Evet arkadaşlar, son iki haftadır bazı vloglarda e, kısa kısa son iki haftadır vloglar kısa kısa oluyor. Maalesef arkadaşlar bu vlog da kısa oldu. Geçen haftaki vlog da geç yayınlandı. Bu pazartesi yayınlanacak, diğeri de pazar günü akşam yayınlanmış olacak. Yani e, iki haftalık bir gecikme var ama biz ikisini de hazırladım. Bugün ikisini de yayınlayacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar vloglara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaldığımız yerden son gaz devam. Bazı sebeplerden dolayı, bazı ailevi sebeplerden dolayı, bazı işlerden dolayı, bir de bazı başıma gelen olaylardan dolayı vloglar uzadı, montajlar uzadı, yapamadık. Biraz da hastalandım, rahatsızlandım. Sesimden de belli oluyordur. <coughs> Kısa kısa videolar çektim arkadaşlar. Çektiğim videoları gördüğünüz gibi böyle sahneye koydum arkadaşlar. Bu vlog da kısa oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki hafta inşallah daha sağlam bir vlogla karşınızda olacağım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayınız. Vlogları izlemeye devam arkadaşlar. Aboneyi de şöyle göstereyim. iki yüz kırk dört ile başladık. iki yüz elli abone olduk. iki yüz kırk dörtten iki yüz elli abone olduk. Üstüne bugün ilk donetlerim geldi. otuz beş T L. Vallahi bugün sağlamdı. iki yüz kırk üçten iki yüz elli abone olduk. yedi abone aldık. Üstüne otuz beşte donate aldık. Donate aldık. İlk donatlarımızı aldık ve üç saat yirmi dakikalık bir yayın yaptık. Tam bir hafta sonra. Saat iki ellide başladık. altı on ikide altı on beşte kapatacağım. Tam üç yirmide kapatacağım. Ee, yani otuz oradan tam üç buçuk saatlik bir yayın yapmış oluyorum. on oradan üç, üç saat dört, üç buçuk saatlik bir yayın yapmış oluyorum. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Devam edeceğiz. Evet. Bundan canlı yayına mı döndüm sanki? Evet, vlog'a devam. İzlenme saatine bak. <laughs> yüz altı saat, süre üç saat yirmi iki, e, üç saat yirmi iki dakika kırk bir saniye video, sekiz saat dokuz dakika yirmi bir saniye izlenmiş. İyi, dört bin saate dolduruyoruz yakında.